Canlarım, herkese merhaba. Kanalıma, sayfama, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu aklımızdaki kişi, aklımızdaki insan. Bizim hakkımızda ne düşünüyor, ne hissediyor, ee, bizimle ileriye dönük düşünceleri var mı? Ee, ya da bu ilişkiyi nereye götürmeye amaçlıyor, derdi, amacı ya da gayesi nedir? Hep beraber buna bir bakım yapacağız. Aklınızdaki kişinin ismini üç defa içinizden tekrar etmenizi rica ediyorum sizden. İsmini içinizden ya da sesli bir şekilde hiç fark etmez. İsmini üç defa tekrar edin. Kartlara da en hayırlı, en doğru cevapları vermesini niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki insanın şu andaki enerjisi nedir diye bir başlayalım. Şu anda nasıl bir enerjide, nasıl bir dönemde? Hep beraber buna bir bakalım. Şimdi burada direkt bize Tılsım Kraliçesini verdi. Burada şunu ifade etmek istiyor. Şunu şöyle bir kaldırayım bir saniye. Hatta şöyle yapayım ki benim önüm açılsın. Zaten gördüğünüz kartları şöyle yapayım. Önüm açılsın. Şimdi aklınızdaki insanın ilk başta enerji olaraktan düşüncesi şu şekilde. Ben diyor bazı parasal yatırımlar, iş, kariyer odaklı ilerlemeler peşindeyim. E, maddi anlamda kendi gücümü ve kuvvetimi ele almaya çalışıyorum. Kendimi güçlendirmeye çalışıyorum. E, bir başarı dönemine geçiş yapmaya çalışıyorum diyor. E, bir bakalım enerjisi ne diyor. E, ve de diyor ki birazcık dişil bir enerjideyim. Dişil enerji nedir canlarım? E, işte besleyen ve büyüten. Şu anda diyor ilişkiye odaklanamamam veyahut ilişki içerisindeyken başarmak istediğim konularda bir başarıyı yakalayamamın, hani yakalayamıyor olmamın en büyük nedenlerinden bir tanesi benim şu anda kendimi besleyip büyütmem. Yani burada diyor ki ben kendimle alakalıyım, kendimle ilgileniyorum, kendi işim ve kariyerim, çevremle ilgileniyorum. Şu anda da büyük bir üzüntü, büyük bir yıkım içerisindeyim. Nasıl başarmam ya da nasıl üstesinden gelmem gerektiği konulara hakkında bir fikir sahibi değilim diyor. Ama yakın zamanda diyor bir planım var diyor. Kutlamayla birlikte bu planım bana gelecek diyor. Ve ancak o zaman sana adım atıp bu ilişkiyi iyileştiririm diyor. Olay örgüsünü hemen söylüyorum enerji olarak diyor ki şu anda kariyerime ve çevreme odaklıyım. Büyük bir hayal kırıklığım var ama kutlama yakın biliyorum, geleceği görebiliyorum. İş yükümlülüğümü ve sorumluluğumu kafamdaki stresimi attığım takdirde sana olumlu pozitif adımlar atacağımdan emin olabilirsin. Bu sayede sana atacağım adımlarla net bir konuşma, ilişkiye dair beklentilerim nelerdir? Ben sana bunlardan bahsedeceğim. Yani dişil enerjiden eril enerjiye ben geçiş yapacağım zaten diyor. Ve seni bırakıp gittiğimi düşünme, aslında öyle gözüküyor olabilirim diyor. E, ve bu ilişkiye yara ve zarar vermiş olabilirim diyor. Üzmüş, kırmış, incitmiş olabilirim diyor. E, ama inan ki amacım o değildi, sana adım atacağım.
Yani burada araba kartıyla zaten adım atacağını söylüyor. Sadece şu anda seni bırakıp gitmiş gibi gözüktüğümü farkındayım. Ama amacım, gayem, hedeflediğim şey bu değil. Seni tekrardan hayatıma almak istiyorum. Lütfen birazcık bekle, lütfen birazcık sabırlı ol demek istiyor sizin için. Şimdi bir de Katina kartlarına soralım. Aklınızdaki insanın sizin hakkınızdaki düşünceleri nelerdir diye bir soralım. Tamam, enerjisini gördük. Kafasındaki plan kurgusunu gördük. E, Katina kartlarına önce ne düşündüğünü bir soralım. Bakalım sizin hakkınızdaki düşünceleri nelerdir? Bize direkt Aral kartını verdi. Diyor ki ben diyor çok fazla böyle kadınla işte e, ilişki yaşayacağım ya da böyle hani o daldan dala atlayacak bir adam değilim diyor. Ve daldan dala atlayan bir adam olmadığı için benim gidip başka bir kadınla konuşup iletişim içerisinde olmamı bekleme diyor. Öyle hemen gidip başka kadınlarla konuşmam diyor. E, zaten sana karşı duygularım var diyor. Duygularım yok değil diyor. Ben senin için mücadele edebilecek, ben senin için uğraşabilecek, ben senin istediğin şeyleri yapabilecek potansiyele sahip bir adamım diyor. Yeter ki karşımdaki insanın bir şeyler bitirmediğini göreyim. Bakın gidişler ve bitiş. Yani üst üste çıkıyor. Diyor ki gidiş ve bitiş yaşıyormuşuz gibi gözükebiliriz. Bu ilişki bitme noktasına kadar ilerliyormuş gibi gözükebilir diyor. Ama ben diyor bazı bağımlılıklara olan bir adamım. Yani bu bağımlılıklar kötü alışkanlıklar olarak olur, İş kariyer anlamındaki bağımlılık olur e, veyahut rest çekme, öfke bağımlılığı olur. Ya bağımlılık sergileyen bir adamım, mükemmelliyeti arayan bir adamım, kıskanç bir adamım, kısıtlayan bir adamım, rest çekişlere gelemeyen bir adamım, anlayışsızlıklara gelemeyen bir adamım diyor. Bazenleri de çocuk ruhlu olduğumun e, ya da böyle evlilik istemiyormuş gibi davranışlar sergilediğimin farkındayım diyor. Ama bu ilişkinin başındayken sonuna doğru hep aynı enerjide kalmam ben diyor. Değişirim diyor. Yeter ki karşımdaki insanın anlayışlı olduğunu, bir şeyleri anladığını ve beklediğini ben bileyim. Çünkü diyor sen eğlenceli bir insansın, başarılı bir insansın, istediğin şeye ulaşma kapasitesine sahip bir insansın diyor. Ama takıntıların var, tabuların var. Ben bunları aşamıyorum diyor. Senin takıntılarını, senin tabularını ya da senin zihninde oluşan yapabilirdin, edebilirdin, olabilirdi e, cümlelerine ben kendi açımda cevap bulamıyorum diyor. Yani ben ne kadar seni sevsem de, ne kadar sana değer versem de, ne kadar seni önemsesem de kendi içinde oluşturduğun e, bazı imkansızlıkları nasıl aşarım ben bilmekte zorlanıyorum diyor. Ama ilişkinin şifalanacağından emin olabilirsin canım benim. Yani sizin ilişkiniz evet e, kötücül bir enerjiyle uğraş içerisinde. Evet bitmek için zorlayıcı dış etkenler içerisinde ama bunlar ilişkiye belli bir noktada bitiş sağlasa bile tekrardan bir iletişim kurma dönemi yaşayabilirsiniz. Yani evet ilişkide bazı bitişler yaşansa bile e, belli bir dönemden sonra tekrardan bu başlangıcı sağlayabilirsiniz. Şimdi elimize Lenormand kartlarımızı alalım.
Lenormand'da da soruyorum. Diyorum ki bu ilişki devam edecek mi? Çünkü kartlar bana diyor ki adam için. Daldan dala konan bir adam değil. Gezmeyi, yemeyi, içmeyi seven ve buna bağımlılık sergileyen, alışkanlıkları olan ve bundan kurtulmak istemeyen bir adam var karşında. Ama seni kaybetmek istemediği noktada, bunun ilişkiye zarar verdiğini anladığın noktada kendisini değiştirip sizin için şifalandırıp farklı bir karakter olma çabası içerisinde bulunabileceğini söylüyor. Sen diyor eğlenceli, farkındalık sahibi bir kişiliksin. Seni seviyor, sana değer veriyorum. Sen de beni seviyorsun. Çok zeki insansın, çok başarılı bir insansın. E, ilişkiyi kurtarmak istediğinin de farkındayım. Ama senin de kafanda bazı tabular var. Ben bu tabuları aşmakla zorluklar yaşıyorum diyor. İlişkimizi şifalandırabileceğimden emin olabilirsin. Evet, dışarıdan gelen bazı etkenler var. Evet, dışarıdan gelen kötücül enerjiler var. Ama ben ilişkiyi şifalandırmaya çalışacağım. Yani vazgeçmiş ya da pes etmiş değilim diyor. Bakalım Lenormand kartlarına da soralım. Bu ilişki devam edecek mi? Bu ilişki devam edecek mi? Bu ilişkinin kökleri çok güçlü ve sağlam diyor. Kökleri güçlü ve sağlam olduğu için ilişki kolay kolay yıkılmaz aslında diyor. E, ve yakın bir zamanda bu güçlenme, bu kökleşme sizin ilişkinizde parlamanıza vesile olacak diyor. Etrafa göstereceksiniz, kendinize göstereceksiniz, iyileşeceksiniz, şifalanacaksınız. Yani ben burada biten bir ilişki enerjisi görmüyorum. Tek sıkıntı duyguları çok fazla içinizde yaşamanızdan kaynaklı. Duyguyu çok fazla içinizde yaşıyorsunuz ve şöyle bir olay oluşuyor. Ee, birbirinize kendinizi ifade edemediğiniz için, birbirinize doğru açıklamalar yapamadığınız için, doğru konuşma ve iletişim içerisinde bulunmadığınız için, kötücül negatif enerjiler düşündüğünüz için, kuruntuya yer verdiğiniz için ilişki bu noktada. Yani kuruntulara yer vermeseniz aslında bu ilişki çok rahat bir şekilde şifalanır, düzelir e, ve gerektiği potansiyeline ulaşır. E, bu kötücül düşünceler çevreden bir etki de olabilir veyahut karşınızdaki insanın gücünü, otoritesini gösterme çabası da olabilir. Yani burada benim gördüğüm şey şu: hayatınızdaki bu insan birazcık eksik ve yoksun hissediyor. Size yetemeyecek bir insan olduğunu düşünüyor. E, ama sevip değer verme durumu var. E, mesajlaşma, konuşma, iletişim durumları var. Bir pişmanlık enerjisi var. Duygularını çok içinde yaşamış, kendisini size ifade edememiş. E, ve bunu yanlış yaptığında farkında. Egosunu ve gururunu tatmin etmek için sizi heba ettiğinin farkında. Ama ben ilişkide şunu görüyorum canlarım. Bitişe ya da bitiş noktasına kadar sıkıntılı. Bu noktadan sonra düzelme ve toparlama var. Yani dibi görmeden yukarıya çıkamıyorsunuz. Bakalım geri geldiğinde nasıl bir eylem ya da adımla bir geri geliş içerisinde bulunurmuş. Geri geldiğinde nasıl bir eylem ya da geri geliş içerisinde bulunurmuş. Bir bakalım.
Diyor ki canlarım, ilişkiyi tamamlama ve bir bütünlüğe ulaştırma adına bir adım gelecek diyor. Yani ilişkiyi bir bütünlüğe ulaştıracak. Yani bizde eksik kalan, bizim tamamlayamadığımız, yapmamız gereken, verdiğimiz emekler her neyse diyor. Ben zaten bunu biliyorum, bunun farkındayım. Toparlayıp da düzelteceğim. Ben umudumu kaybetmedim diyor. Senin beklediğin tek şeyin sadakat olduğunu fark ettim diyor. Bu yüzden duygularımı içeride yaşamak yerine duygularımı ifade etmek için geleceğim. Terazide dengeye oturmayan ne varsa dengeye oturtturacağım diyor. Ve bu ilişkiye bereket bolluğu aktaracağım diyor. Ve duygusal karmaşalarımıza bir son vereceğiz diyor. Bunun sonucunda sonuç kartı çekelim ve biz ilişkimize kaldığı yerden devam edeceğiz diyor. Yani kısacası canlarım, geri geliş adımı şu şekilde olacak. Diyor ki ben diyor ilişkiyi tamamlayarak geleceğim diyor. Eksik ya da yoksun hissettiğimiz ne varsa bunları konuşacağız diyor. Çünkü doğru olan ne ben fark ettim diyor. Umudumu hala kaybetmedim diyor. Tek istediğin şeyin sadakat olduğunu anladım diyor. Duygularımı çok içeride yaşamamın yanlış olduğunu fark ettim. Bu ilişkide bir taraf sadece hep veren, bir taraf da sadece hep alanmış diyor. Ama diyor bunu bitireceğim ve ilişkiye bereket bolluğu getireceğim diyor. Bunun en temel çözümü de diyor duygularımızı, karmaşık hissiyatlarımızı dile getirip çözmektir diyor. Mücadele ettiğimiz konuları konuşacağız diyor. Ve bu sayede ilişkiye ne verirsek onun karşılığını alabileceğimizi fark edeceğim diyor. Yani ben burada biten bir ilişki değil, aklı başına gelmiş bir e, kişi görüyorum karşınızdakine. O yüzden sabırlı olun canlarım. Yaklaşık iki ya da üç hafta içerisinde hayatınızdaki bu insanla bu konuşmaları yapabilirsiniz. iki ya da üç hafta. Yani birazcık sabırlı olun, bekleyin, acele etmeyin, öfkevari konuşmayın. Hırs, şehvet, arzu ilişkiye dahil olmasın. E, stabilize düzeyde devam edin, bitişinden korkmayın. Çünkü bazı bitişler iyileşmek için iyidir. İyileşmek için bazenleri bir şeyi söküp atmak gerekir. Bu yüzden o söküp atması gereken şeyi ya da söküp atmanız gereken şeyi söküp attığınız takdirde ilişki bitecek diye korkmayın. Aslında şifalanmaya başlayacaksınız. Size zarar veren o bakteriyi söküp atacaksınız aslında. Ve bu takdirde daha net bir şeyleri görebilecek, gözünüzdeki perdenin kalkışıyla da birlikte ilişkiyi nasıl şifalandırabileceğinizi fark edebileceksiniz canlarım. Çok güzel çıktı. Bayağı güzel çıktı. Aldım kabul ettim deyin. Gayet de güzel çıktı. Ee, bu videoyu beğendiyseniz canlarım, kanala abone değilseniz eğer abone olursanız, ailemizin bir parçası olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şu an mini minnacık çok tatlış bir aileyiz. Seni de aramda görmeyi çok isterim canım benim. Bu ailenin bir üyesi olmayı tercih edersen kanala abone olabilirsin. Kocaman öpüyorum. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.